Yeni haftayla birlikte altın fiyatlarında yaşanan son dakika gelişmeleri yakından takip ediliyor. Geçtiğimiz hafta düşüşe geçen gram altın 1000 liranın altına kadar düşmüştü. Ekim ayıyla birlikte yükselişe geçen gram altın tekrardan 1000 TL'ye kadar tırmandı. Çeyrek ve ons altında da hareketlilik başladı. Piyasalardaki son durumu değerlendiren altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın yatırımcılarına kritik tavsiyelerde bulundu. Yıl sonunda beklediği seviyeleri güncelleyen İslam Memiş, sakın bunu yapmayın diyerek en iyi yatırım aracını açıkladı. Peki altın fiyatlarında yükseliş devam edecek mi? Altın alınır mı, satılır mı? İşte İslam Memiş'in dikkat çeken altın yorumu. İslam Memiş, ons altın için beklediği seviyeyi açıkladı. Memiş, orta vadeye baktığımızda altının ons fiyatı yıl sonuna kadar 2000 dolar seviyesinin üzerini test edebilir. Fiyatlanmayan birçok konunun yılın son çeyreğinde fiyatlanmasını bekliyorum, dedi. Gram altındaki yükselişi değerlendiren İslam Memiş, yıl sonu için bu seviyelere dikkat çağrısında bulunarak, altının gram fiyatı ise dolar, Türk lirası kurunu takip etmeyi sürdürüyor. Altının ons fiyatında sert satışlar görsek de, altının gram fiyatındaki gerileme sınırlı oldu. Ekim ayı için 1060 lira seviyesini direnç seviyesi olarak takip edeceğim. Yıl sonuna doğru 1200 lira ve üzerindeki rakamları beklemeye devam ediyorum, ifadelerini kullandı. Altın yatırımcıları için kritik tavsiyelerde bulunan İslam Memiş, sakın bunu yapmayın, diyerek, altın birikimi olanlar bana göre satmamalı. Düştükçe miktarını artırmalı. Çünkü düşüşler ortalama maliyeti düşürmek için fırsattır. Piyasalarda her ne kadar FED konuşulsa da gerçekler fiyatlanmadı. Piyasalarda hava oldukça puslu. Ve altın puslu havayı sever, uyarısında bulundu. Haftanın ilk işlem gününde altın ve dolarda neler oluyor? 3 Ekim yani bugün dolar 18.55, Euro 18.21 liradan işlem görürken, gram altın 994.17, çeyrek altın 1651, Cumhuriyet altını 6577 liradan alıcı buluyor. Peki yıl sonu beklentisi ne yönde? İslam Memiş kamu gündeminden Umut Köse'ye çok önemli açıklamalar yaptı ve yatırımcıyı da uyardı. Orta vadeye baktığımızda altının ons fiyatı yıl sonuna kadar 2000 dolar seviyesinin üzerini test edebilir. Fiyatlanmayan birçok konunun yılın son çeyreğinde fiyatlanmasını bekliyorum. Altının gram fiyatı ise dolar, Türk lirası kurunu takip etmeyi sürdürüyor. Altının ons fiyatında sert satışlar görsek de, altının gram fiyatındaki gerileme sınırlı oldu. Ekim ayı için 1060 lira seviyesini direnç seviyesi olarak takip edeceğim.
Yıl sonuna doğru 1200 lira ve üzerindeki rakamları beklemeye devam ediyorum. Altın birikimi olanlar bana göre satmamalı. Düştükçe miktarını artırmalı. Çünkü düşüşler ortalama maliyeti düşürmek için fırsattır. Piyasalarda her ne kadar FED konuşulsa da gerçekler fiyatlanmadı. Piyasalarda hava oldukça puslu. Ve altın puslu havayı sever, Memiş, bu iki tarihi not alın dedi. Hafta içi oldukça hareketli bir grafik sergileyen altın ve dolar fiyatları için araştırmalar hızlandı. Avrupa Merkez Bankası, ECB tarihinin en büyük faiz artırım kararını alarak 75 baz puanlık faiz artışına gitti. Banka bölge ekonomisinde bu yılın son çeyreği ve 2023'ün ilk çeyreğinde yavaşlama beklediklerini ifade etti. Yavaşlamaya rağmen enflasyonla mücadele edileceğinin vurgulandığı toplantının ardından Ekim'de de 75 baz puan beklentisi arttı. Peki altın fiyatları yükselir mi? Altın fiyatları artacak mı? Dolar düşecek mi? İslam Memiş dolar için Ekim sonunda düşüş beklediğini de belirterek, dolarda Ekim sonunda bir düşüş bekliyorum. Bu gerçekleşirse dolar, Türk lirası kurunu etkileyecektir, ifadelerini kullanan İslam Memiş, 18 Türk lirası 50 kuruş seviyesinde bir dolar kuru var, öte yandan 3500 seviyesini de test eden bir borsa var. Aynı anda yükselmesi şüphe uyandırıyor bende. Yabancı yatırımcıların satın alması ve uzun vadede durması önemli şeklinde değerlendirmede bulundu. Son dönemde Rusya ile Ukrayna arasında yaşanan savaş nedeniyle piyasalarda yaşanan dalgalanma tüm hızıyla sürerken gram altın fiyatlarında da günlük iniş çıkışlar yaşanıyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş altın fiyatlarında yaşanan dalgalanmaya ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Altın fiyatlarında yaşanan dalgalanmanın yıl sonuna kadar süreceğini söyleyen Memiş, döviz kurunda ve emtia fiyatlarında sert dalgalanmaların olduğunu paylaştı. Memiş, özellikle bu sert dalgalanmaların nedeninin döviz kurlarındaki Fed etkisi olduğu çok belirgin bir şekilde ortaya çıkıyor. Fed Başkanı ve Fed üyeleri ciddi açıklamalar yapmaya devam ediyor, dedi. Fed Başkanı ve Fed üyelerinin açıklamalarının dolar endeksinde, altının ons fiyatında ve gram fiyatındaki dalgalanmalarda etkili olduğunu söyleyen İslam Memiş, belirsizlik ve risklerin de ciddi anlamda artmaya devam ettiğine dikkat çekti. İşte İslam Memiş'in açıklamaları, belirsizlik ve risklerin arttığı dönemlerde de altının ons fiyatı 1615 ila 1660 dolar arasında dalgalanıyor. İster istemez gram altında gün bazında günlük 20-30 lira gibi bir dalgalanmayla karşı karşıya kalıyoruz. Yıl sonuna kadar bu dalgalanmalar devam edebilir. Özellikle yatırımcılar ekran fiyatlarıyla serbest piyasalar arasındaki kur farkına mutlaka dikkat etmeli.
Ekran fiyatıyla serbest piyasalarda gram altın, Türk lirası fiyatında 25-30 lira gibi bir fark var. Özellikle talepten oluşan bir farkı ifade etmek isterim. Yıl sonuna kadar bütün merkez bankaların politikalarında değişiklikler olabilir. Çünkü jeopolitik riskler de artmaya devam ediyor. Bu da faiz artırımlarında çeşitli indirim veya artırımlara neden olacaktır. Altın fiyatlarındaki düşüşlerin kalıcı olmayacağını söyleyen Memiş, 950 bin lira aralığında olan gram altın fiyatının vatandaşlara alım fırsatı sunmaya devam ettiğini ifade etti. Borsa İstanbul Kıymetli Madenler ve Kıymetli Taşlar piyasasında, KMKTP standart altının kilogramı 1 milyon 2 bin liraya yükseldi. Altın piyasasında en düşük 984 bin lira, en yüksek 1 milyon 2 bin lirayı gören standart altının kilogram fiyatı, günü önceki kapanışa göre %1 artarak 1 milyon 2 bin liradan tamamladı.